Baba sen gel Berat'la biraz satranç şöyle, ben bir hemen tuvalete gidip geleyim.
Berat ben bilmiyorum yalnız satranç, sen bana öğreteceksin, tamam mı?
Evet.
Hadi başla bakayım, nasıl başlıyoruz?
Sen taşıyan ismi bilmiyor. Mesela bu kaya sadece dümdüz gider.
Tamam.
Piyon sadece ilk başta iki kaya gider, sonra hep tek kaya gider.
Hep tek kare gider. Çapraz.
Çapraz da yer.
Tamam. Buğra nerede kaldın? Buğra.
Ya.
Sen Buğra demeyeceğim, Buğra abi diyeceğim.
Buğra be.
Buğra nerede kaldın? Berat Buğra abi nerede oğlum? Tuvalete gideceğim dedi. Kalk kalk bir bakalım tuvalette mi?
Sen de o taraftaki tuvalete.
Sen bir oraya bir bak bakalım, orada değilse o tarafa bakalım.
Dur sen bakma.
Orada mı?
Yok.
Kapat kapıyı.
Hadi diğer tuvalete bakalım.
Buğra. Bak bakayım diğer tuvalette mi?
Belki burada olabilir.
Buğra.
Değil.
Orada değil mi?
Burada da değil.
Buğra salona baksana Berat, salona mı gitti acaba? Salonda mı?
Yok.
Mutfağa gitti, su içmeye gitmiştir ya. Buğra. Neredesin? Orada mı? Orada da değil. Şşş. Berat bulamadın mı?
Hayır.
Aha kapı kapandı Berat. Gel bakayım. Kapıyı kim kapattı oğlum? Aç bakayım. Buğra. Berat çatı katında mı acaba? Hadi bir ayakkabılarını giy bakalım hemen. Orada mı acaba?
Buğra.
Buğra. Neredesin?
Burada eşyalar
Çık bakayım. Heh, aç aç.
Aç.
Gir bakayım. Buğra. Burada mısın?
Buğra.
Burada değil.
Ay Buğra.
Buğra orada mısın? Buğra bizi korkutma, neredesin? Aha Berat aşağıdan bir ses geldi, aşağıdan aşağıdan. İn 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 in, hemen aşağı iniyoruz. Ses aşağıdan geliyor. Bak burası çok dik. Dikkatli in. Dikkatli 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 dikkatli. Bak kapı da açık kalmış, görüyor musun? Gir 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 gir.
İçeride bir yok.
İçeride mi acaba? Buğra. Buğra. Bak ışığı da yanıyor buranın. Buğra burada mısın?
Hareket
Bu ne kim? Ha, orada bir şey hareket etti. Berat dur. Dur Berat dur, dikkatli gidelim. Kedi olabilir.
Hareket ediyor.
Dur dur, kedi olabilir. Orada bir
Değil, büyük bir şeydi, büyük. Ve iki ayakkabı şeydi.
büyük. Berat şuradan şuradan şu taraftan. Burada bir motor mu var? Aa burada. Aa, Buğra sen burada ne yapıyorsun?
Yakalandım baba ya.
Sen hani tuvalete gidecektin?
Sizden kaçayım dedim, saklanayım dedim.
Sen bize şaka mı yaptın?
Şaka yaptım.
Niye böyle bir şey yaptın bize ha?
Hemen kaçmam
Biz seninle satranç oynuyorduk. Berat yakala. Berat abi yakala. Koş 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 koş. Koş. Gel buraya Buğra gel.
Bay bay.